Böyle dış hatlardan çizdiniz önce.
Dikiş payı veriyoruz. Dikili ürün olduğu için.
Hayır, dikiş.
Normal şey çiziyor.
Önce
Ha.
Kalıbı çıkarıyoruz.
önce diki,
İstedim gireyim. Sıfırını şimdi.
Sıfırdan.
dikeceğimiz modelin kopyasını alıyoruz buraya. Şu anda kopya alıyoruz, tamam mı? Kopya alma şeklimiz. Önde burada. Tamamdır. Şimdi tişörtümüzün kopyasını aldık. Baktık burada kaç santim dikiş var. Ben mezuramı nerede bıraktım?
Vereyim mi size? Bilmiyorum.
Dışarıda mı? Burada, şurada. Tamam. Şimdi ölçtük. Eğer iki santim istiyorsanız şuraya iki santim işaretleyin.
Hmm.
Buraya bir istiyorsanız bir santim. Burası kaç santim? Burası iki santim. iki santim işaretlediniz. Bundan işiniz bitti. Tişörtünüzü aldınız.
Kaldırayım ben artık onu.
Girdik.
Orası zaten birdir.
Burayı iki santimden kıvıracaksanız şuradan iki santimden tık tık tık
Hmm, birleştiriyoruz.
hemen böyle ben size pratiğini göstereyim. Bak iki dakikada çizdiniz.
Tamam.
Tamam.
Şu üstten bırakmıyoruz mu? En üstten.
Beklerseniz anlatacağım. Şöyle hemen şöyle şurayı cetvelle düzeltin. Öyle çizin. İki buçuk santim. Tamam mı? Bakın diş hattımız belli oldu. Kendir. Şurayı da çizelim. Omuzumuzda dümdüz çizdik. Burayı da çizdik. Şimdi yakasını nasıl yapacaksınız? Aynısını mı?
Aynısı.
Bir çekebiliyor musunuz?
Çekilmez.
Nasıl aynısını yapacağım?
Nasıl yaparsınız diye düşündüm.
Okey. Okey.